Türk kolası iyi, Amerika kolası kötü, iyi. Bu canavar yıllarca marketlerin raflarında hiç alınmadı ve sevilmedi. Ve intikam için çok çalıştı ve Coca-Cola içenleri öldürüyor. on sekiz kilometre uzaklıktan kolanın kokusunu anlayabiliyor. Artık devlet ayaklandı, polisler geliyor, çevik kuvvetler geliyor ama bir şey yapamıyor. Serinletici ve yerli vücudu insanların zehirlenmesine neden oluyor. O, o çok korkun.
Oo, ne görüyorum ben? Ayran içen karpuzlu. Oo, tabi tabi tabzarab. Karpuz ayran içiyor. Şuna bak, vay vay vay, bir karpuzun hiç ayran içeceği aklıma gelmezdi. Çok değişik. Ve bu karpuz bir canlı. Aa!
Ah ah ah, kimse bilmez babayı.
Şimdi Kenan Yıldız demişken aklıma harika bir espri geldi kardeşim.
Bu bir dana ama kurbanda kesilmediği için çok mutlu. Ve Cappuccino Kızgınino'nun yakın bir dostudur. Abone olanlara döner dağıtır.
Simit kedi.
Oh my God!
Tabi tabi tabzarab. Bu simit kedi mama kabına ihtiyaç duymaz. Kendine çayla servis yapar. İstanbul'da artık şöyle deniyor. Önce simit, sonra miyav. Oha! Ne görüyorum ben? Kahve içen kahve mi? Bu nasıl oluyor? Gören de inanmaz ama gözlerimle görüyorum. Afiyet olsun kahve kardeş. Kahve kardeş, kahvesini yudumlaya yudumlaya içiyor. Ama bir dakika, kahve içen kahvenin neden gözleri ve ağzı var? Şaka mı bu?
Rekor.